Korkusuz gazetesi yazarı Can Ataklı, Ermeni soykırımının tanınması için bu sene verdiği kanun teklifi tartışma konusu olan H D P İstanbul Milletvekili Garo Paylan hakkında bir köşe yazısı kaleme aldı. Ataklı Paylan için sarayın H D P ile gizli pazarlık yaptığının kanıtı sanki şeklinde bir görüş dile getirdi. Ataklı bugünkü köşe yazısında Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üçte yapılması planlanan seçimde tekrar aynı görevi kazanabilmesi için H D P oylarına ihtiyacı olduğunu söyledi. İşte bu nedenle uzunca bir süredir H D P ile alttan görüşmeler yapıldığı biliniyor şeklindeki iddiasını dile getiren Ataklı şunları yazdı. Abdullah Öcalan'ın ev hapsine alınmasından Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasına, bölgesel özerklikten Kürtçenin bazı illerde resmi dil olmasına kadar bir dizi teklifin kurulan gizli pazarlık masalarında konuşulduğu ileri sürülüyor. H D P bunları açıktan yalanlamadı bugüne kadar. Ancak çeşitli açıklamalarda elbette iktidar eleştirisi yapılıyor. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçiminde partinin tavrının demokrasiden yana olacağı belirtilerek bu lastikli ifadeyle aslında saray içinde bir açık kapı bırakılıyor. Saraysa bir yandan bu gizli görüşmeleri sürdürürken diğer yandan H D P'yi terörün destekçisi olarak ilan ediyor, hem de muhalefetin altılı masasındaki yedinci ortak olduğu vurgusunu yapıyor. Paylan'ın teklifinin muhalefeti hançerlemek, Erdoğan'ın aleyhine oluşan havayı tersine çevirmek için yapılan bir hamle olarak değerlendiren Ataklı şu ifadeleri kullandı. İşte tam bu sırada H D P milletvekillerinden biri kalkıyor ve üstelik tam da yirmi üç Nisan günü Ermeni soykırımının tanınması için meclise bir önerge veriyor. Akıl ve mantık dışı bir girişimdir bu. Muhalefeti hançerlemek, Erdoğan aleyhine oluşan havayı bir anda tersine çevirecek çok stratejik bir hamledir yapılan. Garo Paylan'ın bu inanılmaz girişimi, H D P konusunda her türlü tahriklere rağmen sakin durmayı başaran muhalefet partilerini çok zora sokacaktır. Başta altılı masayı paylaşan partiler olmak üzere Garo Paylan'ın bu akıl almaz girişimini en sert biçimde kınamaması mümkün olabilir mi? Yine her türlü tahrike rağmen H D P ile ilgili olumsuz bir tavır almayı düşünmeyen muhalefetteki vatandaşların da buna tepkisiz kalması düşünülemez. Sonuçta saray ve soytarılarının aylardır çabaladığı H D P ile muhalefetin arasının iyiden iyiye açılması operasyonu başarısızlıkla sonuçlandığı bir sırada Garo Paylan, sarayın imdadına koşmuş ve muhalefeti ağır bir travmaya sokmuştur. H D P bu girişimin masum bir talep olduğunu kanıtlayamaz. Muhtemelen partimizin görüşünü yansıtmaktadır açıklaması yapabilirler. Bunun da kimseyi ikna edeceğini sanmıyorum. Belki bir tek çok hızlı biçimde ihracı tepkileri dindirebilir. Garo Paylan direkt güçlenen demokrasiye bir hançer sokmuştur ne yazık ki dedi.